Mimar Sinan'ın ezoterik bir yapının, hani yapıdan yetiştiği, aslında eğitim aldığı ama onun geçmişi hakkında çok bilgi sahibi değiliz. Mimarlık konusunda evet ama aldığı ezoterizm konusundaki eğitim bir kapalı kutu. Ve dolayısıyla Mimar Sinan'ın bütün eserlerine baktığımda Mimar Sinan'ın bulunduğu yerler hep ley hatlarında. <clears throat> İnanılmaz güzel bir enerji, insanı rahatlatıyor ve aynı zamanda içeri girdiğinde mesela Süleymaniye Selimiye olsun, o tanrısal varlığın büyüklüğü karşısında da kendini çok küçücük bir hiç olarak hissediyorsun. Mimar Sinan bunları bilerek mi yaptı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ezoterik eğitim derken ezoterizm de ayrı bir şey.
Tamam.
Ama Mimar Sinan'ın ezoterik eğitim aldığını ben düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Kendimden dolayı düşünmüyorum. Çünkü bilinci yükselen ya da yüksek bilinçli, frekansı yüksek insanlar zaten enerjinin nereden aktığını bilir. Çünkü enerjileri okur. Yani o enerjiyi, o aurayı okuyabilen bir insanın zaten ihtiyacı olmaz.
İhtiyaç duymaz diyorsun.
Aksine o göstermeye çalışır daha çok. Daha çok çabalar göstermeye çalışır.
Hani kendi ruhsal arayışıyla birleştirmiş olabilir mi dedim. Yani tekamül süreci de var insanın.
Olabilir. Olabilir tabii. O kendi tekamül sürecinde ne yaşadıysa, ne bulduysa, demin anlattım ya, kendi bilinç yükselişini karşı tarafa aktarmaya çalışıyor.
Hı hı.